Benim idman eksiğim var.
Nasıl yani?
Az önce hızlıca eski bölümleri izledim. Rakiplerim çok hızlı ve mutfakta çok iyiler. Benim idman yapıp kondisyon eksiğimi gidermem lazım. O bilezikleri koluma ben takacağım.
Yok Hatice, ne diyorum biliyor musun? Gel kırma kız beni. Bir doktora gidelim ha.
Kadriye anne ben çok iyiyim. Bak şöyle düşün. Hani üniversite sınavına hazırlanan çocuklar var ya. Ben de onlar gibi gelinim mutfakta hazırlanacağım.
Haydi hayırlısı bakalım.
Şimdi Kadriye anne bu yemek kitabını al.
Aldım.
Buradan bir tane yemek seçeceksin ama sakın ha sakın bana söyleme.
E sonra ne olacak?
Ben bizim Nermin'e ve Meleğe de söyledim. Benden haber bekliyorlar. Aynı yemeği onlara da söyleyeceğiz.
Kız var ya, senden korkulur ha.
Sonra markete gideceğim, malzemeleri alacağım. Aynı malzemelerden Nermin ve Meleğe de bırakacaksın. Ondan sonra aynı anda başlayıp yemekleri yapacağız ve sen de en son puanlayacaksın.
He anladım, anladım. Kız ben bu yemeklere bakıyorum, bunlar çok alengirli yemekler ya. Ya bunları yapma yani, gereksiz bunlar. Bak ben bir yemek söyleyeyim sana, onu yap, akşama da yemeğimiz olsun.
E peki sana bırakıyorum o zaman bu seçimi.
Heh. Düşüneyim bakayım hangisini. Ay yoruldum vallahi. Kız, kız ne yapıyorsun öyle? Kız ben sana daha yemeği söylemedim ki, niye soyuyorsun bu soğanları?
Hızlı soğan doğrama idmanı yapıyorum. Böylelikle soğana gözlerim alışıyor. Oradaki tüm gelinler böyle gözlerinden yaşlar akarken ben gülücükler saçacağım.
Ha, eh mantıklı yani. Peki bir şey diyeceğim bak. Ben bütün aldıklarımı dağıttım komşulara. Evet hepsine. Bunlar da senin.
Tamam dur, sakın çıkarma. Sen şimdi buraya koy onları güzelce diz, ben bakmıyorum.
Allah Allah yarabbim yarabbim.
Tamam dizdin mi?
Dizdim.
Tamam orada örtü var, onunla ört üstünü güzelce. Tamam mı?
Tamam örttüm.
Tamam. E, şimdi ben grup kurdum. Kızlar benden haber bekliyor, tamam. Onlar da böyle hazır kıta bekleyecekler yani.
Ha, şimdi ne olacak?
Şimdi sen Fatih Ürek olacaksın. Müzik açacaksın, göbek atmaya başlayacağız. Yani en güzel göbek atan gelin ben olmalıyım.
Ya Hatice ya dellendirme beni, hadi git yemeğini yap ya.
Ya olmaz, göbek atmak çok önemli. Dur kızlara da söyleyeyim, onlar da atsın. Kızlar göbek atmaya başlıyoruz. Hadi.
Şimdi Kadriye anne bir sunum yap ve günün yemeğini açıkla ama Fatih Ürek gibi.
Ha. Evet sevgili gelinler. Bugün sizi zor bir sınav bekliyor. Bakalım günün kazananı kim olacak? Evet, çeyrek altınlar hazır gelinler.
Fatih Bey ben altınları çok istiyorum.
Tövbe tövbe. Evet, şimdi günün yemeğini açıklıyorum.
Ay çok heyecanlı. Seher anne sen de heyecanlı mısın? Heyecanlıyım anam. Biricik güzeller güzeli gelinim benim. Bu ben oluyorum. Teşekkür ederim Seher anne.
Evet, günün yemeğini açıklıyorum. Karnabahar yemeği.
Ay, ay inanmıyorum. Ustalık eserim olacak bu benim. Ee, yalnız şimdi burada kaynanaların doksan saniyesi var. O kısmı geçiyoruz.
Hayır, hadi başla artık ya şu yemeğe.
Tamam dur. Kızlar yemeğimiz karnabahar yemeği. kırk dakikanız var. Hadi.
Hatice hızlanman lazım.
Doğru diyorsunuz Fatih Bey, haklısınız. Ee, ama benim diğer gelinlere de laf atmam lazım arada, ver.
Ya Hatice kalk şurada yemeğini yap artık ha.
Dur. Kız Nermin. Senin karnabaharlar kocaman kalmış. Küçült biraz, küçült. Melek. <laughs> Soğandan gözlerim mi yandı yoksa? Ee, evde yemek yapanla yapmayan bir olur mu? Bak bana tek bir damla yaş dahi süzülmedi yanaklarımdan.
Kız senin Allah iyiliğini versin. Kız ne biçim şeysin sen ya.
Ama nasıl laf soktum?
<laughs> İyi ettin ama artık kalk şu yemeği yap artık.
Tamam dur.
Ya burada bu öldük, ömrümüz yavaşsın kalk. Kalk hadi al bunu.
Diyorum ya.
Hadi hızlı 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 hadi hızlı böyle olmaz. Ya Rabbi ya. Kalk. Süre bitti. Hatice çabuk her şeyi bırak elindekilerini.
Tamam bitti bitti. Tuzunu koyuyordum. Ay yetiştirdim vallahi. Ver kızlara haber vereyim. Kızlar süreniz bitti. Çabuk elinizdekileri bırakın. Şimdi size hazırladığım sunum tabaklarına koyup yemekleri buraya getirin.
Nasıl oldu Hatice Hanım?
Yani Fatih Bey biraz stresliydi ama tabii ki başardım.
<laughs> Şimdi ne olacak?
Şimdi ne olacak? Tabakları getirecekler. Ondan sonra sen de tadıp puan vereceksin.
Haydi o zaman puanları verelim lütfen. Hadi sıra bende. Evet hazır.
Kızlar, canlı yayına geçiyorum. Sizin de puanlamayı görmenizi istedim.
Başlayalım mı?
Evet Fatih Bey, başlayabilirsiniz.
Evet. Ay, ay bu acı. Biraz fazla acı. Güzel ama acı. Evet.
Buyurun.
Hmm. Hmm. Güzel. Tadı, pişmesi tam kıvamında. Güzel.
Buyurun.
İyi. Bunu fena değil ama e, soğanlar çiğ kalmış, pişmemiş yani.
E peki puanlamaya başlayın öyleyse.
Başlıyoruz. Efendim, e, bu üç puan. Evet.
Hı hı.
Bu bir puan. Aa. Evet. Bu beş puan.
Hmm. Tamam. O zaman artık bir puandan başlayalım ve bakalım. Bir puan. Melek. Aa. Melekçim üzgünüm. Evet, şimdi diğer iki tabaktayız.
Evet, bu üç puandı.
Ee, şimdi burada stüdyoda gerilim artıyor. Açmıyoruz. Dın dın, dın dın, dın dın, dın dın.
Ama ben merak ediyorum. Açayım mı?
Hayır, dın dın, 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 dın dın.
Açayım Hatice. Ya Hatice. Hatice yeter artık. Bu gerilim beni gerdi ya. Yeter artık. Açalım lütfen.
Evet, yeterli. Tamam. Ee, o zaman kaldırın artık tabakları.
Evet. O zaman beş puan Hatice'ye giderken Nermin'e üç puan.
Ay, ben kazandım ben.
Gel kızım. Gel. Gel.
Sıkı tut Şükrü. Sonra adamın başına gelen bizim de başımıza gelmesin oğlum.
Merak etme abi. Bunlar gibi yirmi tane bile olsa yıkılmam ben. Abi, otel işini nasıl halledeceğiz?
Merak etme, o iş bende. Şükrü.
Peki. Bak oğlum, sen mutlu musun?
Bana bak. Öyle sevme. Sonra alışması, bırakması zor olur.
Haklısın abi. Hadi kızım, hadi.
Hayır.
Abi zaten gelmiyor. Niye hayır diyorsun?
Yürü!
Abi niye bağırıyorsun? Korkuyor hayvan.
Buranın kralının ben olduğumu hissetsinler. Şükrü. Yürü dedim sana.
Hadi kızım, kara kız gel. Taki. Gel oğlum, gel, gel, gel. Aferin, aferin. Gel oğlum.
Hadi sene Şükrü.
Abi sıra sende.
Ne demek ben de Şükrü? İşbirliği yaptık ya. Sen de. Al onu oradan çabuk.
Abi ben bu maddeyi kabul etmemiştim.
Ne demek kabul etmedim Şükrü? Bak benim canımı sıkma. Al o kakoyu oradan. Hadi işimiz gücümüz var, gidelim.
Yok abi, ben bu işi sevmedim.
Hayır. Ne demek sevmedim? Her mesleğin bir zorluğu var Şükrü. Armut piş, ağzıma düş yok. Hemen onu paketle. Benim canımı sıkma.
Abi.
Şükrü! Aferin Şükrü. Aslanım benim. Gidelim.
Gidelim abi. Gel kızım, gel gel gel.
Gülümser Hanım.
Hüseyin Bey, nasıl bizimkiler?
E, gayet iyiler Gülümser Hanım.
Kara kız, Raki ikisi de mi?
Kara kızlar Rocky çok iyiler.
Ben bir sesini duyabilir miyim onların?
Sesini mi duymak istiyorsunuz? E, tabii Gülümser Hanım.
Kara kız, Raki, yavrularım nasılsınız?
Havlasanıza kara kız, Rocky. Hav hav.
Havlamıyorlar Hüseyin Bey.
Gülümser Hanım, o kadar mutlular ki küçük dillerini yuttular. Ya şimdi bir daha havlatacağım, olacak şimdi.
Kara kız, Raki, yavrularım.
Şükrü.
Hav, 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 hav.
Nasıl? Duydunuz ne kadar da mutlular değil mi?
Sesleri değişik geldi bana.
Sesleri mi? Yo, değişmedi aslında. Size öyle gelmiş.
Yok yok, değişik geldi bana.
Ya e, çok koştular. Nefes nefese kaldılar. Belki ondan olmuştur.
Hmm, olabilir, olabilir.
E tabii efendim, siz hiç merak etmeyin. Can dostlarınıza biz çok iyi bakıyoruz.
Tamam Hüseyin Bey, kolay gelsin.
Sağ olun efendim, görüşmek üzere. Bundan.
Kapının önünden alsanız hayvanları Hüseyin. Havlayıp duruyorlar.
Aa, adama bak. Adamı hasta etme, çayı yap. Ne zaman duyarlı oldun sen böyle, ha?
Abi ben mamalarını sularını koydum, merak etme.
Aslanım be. Sendeki şu disiplin var ya, Alman futbolcuları da yok.
Sağ ol abi.
Kız Hatice ne yapıyor mutfakta hala ya?
Ya şey pilav yapayım dedim. Misafir gelecekmiş. E karnabahar yetmez ki yanına bir de pilav olsun.
Ee, haklısın. Kız kim geliyor acaba? Kocan söyledi mi?
Biz geldik.
Aa, kociş, bu köpüşler de nereden çıktı?
Bu geceki misafirlerimiz Hatice'm. Söylemiştim ya sana.
Ay,
Bunlar mı misafirler?
Ya bunlar değil anneciğim. E, tanıştırayım. Ee, Kara Kız ve Raki. Öpün bakalım Kadriye annenizin elini.
ay çok tatlısınız.
Ay, çok güzel bunlar ya.
Bak hemen de anladı, öpecek he. Öp tatlım. Hadi.
O biraz daha uslu.
Hadi kara kız gitsene.
Bu kara kız bu.
Ay oğlum nerede kalacak bu hayvancağızlar ya?
Ya anneciğim bir köşede kıvrılır yatarlar.
Hava çok soğuktu Kadriye anne. Dayanamadık.
İyi yapmışsın Şükrü oğlum ya. Şöyle sobanın yanında yukarı uzanıversinler acık.
Açlar mı? Bir şey hazırlayayım.
Biz gelirken kasaptan sıyırma kemik aldık Hatice'm. Kaynatıver de mideleri bayram yapsın yavrucukların.
Tamam kociş.
Ay pek de tatlılar ya. Gelin şöyle bakayım hadi sobanın yanına. Ver bakayım sen onu bana. Hadi gel şöyle ısınalım. Ha, aferin size buraya gel. Ha, çok güzel, çok aslan gibi vallahi ya.
Makinanı çıkar. Çek bu fotoğrafı Şükrü. Müslümanıma gönder hemen.
Tamam abi. Ne yazalım abi?
İşin ehli bakıcılarımız iş başında de Şükrü.
Tamam abi. <laughs>
Ay kemiklerini de verdim. Yatakları da hazır.
Sağ ol Hatice'm. Ellerine sağlık.
Oğlum Emine'ye söyledin mi?
Söylemez olur muyum anneciğim? Sen hiç merak etme. Zaten hep derdi evimizde bir köpeğimiz olsun diye.
İyi o zaman alsın hevesini. Ondan sonra bırakırsınız aldığınız yere.
Olur mu anneciğim? Bırakamayız.
Neden?
Üç gün bizde kalmaları lazım anneciğim.
Üç gün mü? Neden?
Otel olarak.
Anneciğim, kutuplardan dalga dalga soğuklar geliyor bu tarafa doğru. Onun için yani.
Ee, evet, abim haklı Kadriye anne. Havalar mevsim normallerine dönsün, yaşam alanlarına bırakacağız.
İyi de böyle olmaz ki be oğlum. İş güç çıkıyor bize. Bak yerler her yer pis oldu ya. Üç gün olur mu ya?
Teyze hoş geldin.
Hoş bulduk. Aa, aa, nereden çıktı bunlar? Şükrü, sen ne yapıyorsun öyle resim çekip çekip kime gönderiyorsun?
Sosyal medyada paylaşıyorum yenge, yeni dostlarımız diye.
Tamam güzel. Ay, ay maşallah çok tatlılar da e, küçücük evde ne yapacağız bunları?
Kalbimiz büyük Emine. Evimiz küçük olsa ne olur?
Ay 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 artık laflara bak Karabatak Hüseyin. Aman da aman. Ay ne güzelsiniz siz maşallah size.
Emine dur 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 dur. Gel gel gel. Şu önlüğü giy.
Deli misin sen beni niye giyeceksin?
Giy giy. Üstün pislenmesin.
Ya.
Giy kızım. Allah Allah.
E, e, dur bırak bırak. Çıkarayım şunu da öyle giy.
Tut şunu.
Ben de şunu tutayım.
Allah beyaz beyaz giydiriyor bana. Sanki bu pislenmeyecek. Beyaz. Ha, al giydik. Ay. Ay. Aman tanrım maşallah.
Sistem çalışıyor Şükrü. Yaz. Uzman veterinerlerimiz hizmetinizdedir diye. Yaz yaz. Gönder.
Tamam abi yazdım.
Alara gördün mü bunları? Gördü gördü.
Çok iyi çıktı kızlar, battı ortalık ha.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.